O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle saniye şöyle bir video atmış. Bunu bir izlemek istiyorum. Depremle alakalı sanırım eğitici bir videoymuş. Önce bir bunu izlemek istiyorum. Herkese iyi seyirler. Bakalım.
Hayatta mısın? Tamam, hayattasın. Ve senle birlikte etrafında yaşayan otuz milyon da hayatta. Ama çok fazla zamanımız kalmadı. Bu video bittiğinde yaşadığın yerde sekiz büyüklüğünde deprem olacak. Ve seni hayatta tutmam lazım. İstanbul'un Bağcılar semtinde ortalama bir apartmanda yaşıyorsun. Yüksek ihtimal imar affı yiyip denetlenmemiş, yurt dışına kaçmaya çalışacak bir müteahhit tarafından yapılmış. Yani binan bu depremde
Oğlum bu arada ee, şuradan bak aklıma geldi. on beş bin beş yüz T L yazıyor ya Johnny. Şeye girdim. Lazona Ankara'ya taşınacaktı. Ankara'nın e, şeyine baktık. Ses çok, tamam halledeceğim. Ankara'nın kira fiyatlarına baktık. Ee, bu depremden sonra özellikle çok fazla bir kiralarda oynama falan oldu ya. Ondan sonra abi Ankara'da fiyatlar bu kadar oynamış olmasını tahmin edemiyordum. Böyle bir kira oynayışı yok. Yani kardeş vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Harbiden böyle normal güzel bir ev, yani tatlı normal bir evde yaşamak istiyorsan on bin lirayı cebinden çıkarman lazım Ankara'da. Lazona'ya bakıyorduk geçen beş bin beş yüz liraya anca böyle bir artı biri, o da çok eski evler yani. Çok çok eski evler, hani evin zemini memini böyle bir farklı bir yamuk mumuk çözemedim yani. Abi böyle bir kira artışı yok. Aklım oynadı ya. Aklım oynadı ve geçen şeye baktım. Bak ben bu evi üç bin beş yüz T L'ye tutmuştum. üç bin beş yüz T L'ye bak. üç bin beş yüz T L. Şu an çıkarken bir bakayım dedim bizim binada kiraya veren var mı? Benim evin aynısını ee, yirmi sekiz bin küsür mü? Öyle bir şeye tut, kiralıyorlar. yirmi sekiz bine. Bu ev dubleks üç artı bir miydi? Öyle bir şeydi herhalde. yirmi sekiz bin. üç bin beş yüz liraya tuttum. iki buçuk sene, üç sene oldu. üç sene mi oldu la? Bu senenin sonunda üçüncü senem olacak. Doğru, iki sene iki sene altı ay falan oldu. üç bin beş yüze tuttuğum ev şu an yirmi sekiz bin. Aradaki farka bak. Sen çıkıyorsun diye ev sahibi bayram yapıyordur ya. Ev sahibinin bayram yapmalık bir durumu yok. Ev sahibine ben zaten istesem bu arada çıkmazdım.
Ev sahibine ben çıkacağım abi dedim. Sen de bana bir şey yap dedim. Halledelim aramızda bir şekilde. Hallettik, çıkacağım zaten, taşınacağım yani. Ama yani şöyle düşünsenize. Ben şu an yeni ev tutmak istesem ki benim hani aciliyetim yok, böyle hani ev tutmazsam sıkıntıya girecek bir durumum yok. Allah'ıma şükürler olsun. Lan şurada şu evi tutmak istesem yirmi sekiz bin lirayı cebimden çıkarmam gerekiyor. Bunun emlakçıya vereceğim parası var, osu var, busu var. Yıllık ödeyeceğin şey yapacaksın. Peyy, yirmi sekiz bin lira ne oğlum? Çok zor durumlarla. Ve şu an e, şeyi de fark ettim. Ankara'da trafik başladı biliyor musunuz? Ankara'da trafik başladı la. Çok göç alınmış. Ankara'da deli gibi göç var.
Denetlenmemiş, yurt dışına kaçmaya çalışacak bir müteahhit tarafından yapılmış. Yani binan bu depremde yıkılacak. Ama sakin ol, sakin ol. Yıkılacak tek bina seninki değil. iki bin on sekizde yapılan bir araştırmaya göre
Ne kadar acı değil mi yani? Önden evinin yıkılacağını bile bile evde oturmak zorundasın. Ekonomik durumundan dolayı işte ya da farklı etmenlerden dolayı evin yıkılacağını bile bile evde oturmak zorundasın oğlum. Durumun vahimliğine bak ya.
yıkılacak çok fazla bina var. Bütün şehir yok olabilir. En azından toplanabileceğimiz bir alan var. Yokmuş. A, ta, ta, tamam, deprem başlıyor. Başta küçük bir sallantı hissedeceksin. Lan acaba ben mi sallandım? Denilen deprem bilincinden çıkmak için çabuk etrafa bak ve depremi doğrula. Depremi tam olarak kabul etmen üç saniye sürecek. Evet, sanırım şoktasın. Beklenmeyen yoğun bir stres etkisindesin ve bu tamamen normal. Vücudun ve beynin travmatik olaya karşı bir tepki gösteriyor. Ama kendine gelmelisin. Kendine gel. Tamam, hızlı olmamız lazım. Yer kayıyormuş gibi gelecek ama merak etme. Çünkü kayıyor. Hatta bütün bir kara parçası kayıyor. Çıkış aranda çok az mesafe varsa dışarıya koşmak en mantıklı hamle. Ama ikinci kattayız. Kaçman fazla tehlikeli ve binanın yıkılmasına on beş saniye kaldı. Telefonu al ve hızlıca etrafa bak. Olabilecek en mantıklı yere çömelip bu pozisyonda durmalısın. Genelde en mantıklı yer sabit veya sağlam
Ha, evet, Cenin pozisyonu. Ne oldu? Reklam ne ara girdi ya? Tamam zaten durdurduk. Cenin pozisyonu en mantıklı pozisyon Cenin pozisyonuymuş herhalde. Yanlış değilsem. Benim mesela bir hatam vardı. Ondan sonra e, şeyden sonra ayıktım. Depremden sonra biraz işte bizimkilerle, Tuğkan abilerle falan hep beraber konuşurken ben kendi kendime hani Ankara'dayım ama ne olur ne olmaz olursa diye kendi kendime bizim masanın altına girerim diye planlıyordum. Masa çünkü bizim bayağı kalın ama bayağı saçma bir şeymiş. Bir de mesela bizim diğer abiler vardı. Onlar da Muş'ta. Diğer abiler de mesela gitmişler şeye, kapı kirişinde beklemişler deprem sırası. Muş da sallanmış. Kapı kirişte mesela çok tehlikeli bir yermiş. Masa altı falan çok tehlikeliymiş bunlar.
Baya yani yapman gereken abi, atıyorum şurada buzdolabı var benim. Buzdolabının yani orada üçgeni yaşatabilecek bir şey yani. Buzdolabının dibine çökeceğim. O en azından orada bir şey çarparsa orada üçgenin oluşacak. Ya da işte yatakla dolabın var. İkisi de duvara sabitli. Dolap şey duvar dolapta duvara sabitliyse atıyorum orada bir yaşam üçgeni oluşturacaksın. Ama cenin pozisyonu önemliymiş bak. Yatak, koltuk, buzdolabı aynen. Ama bak cenin pozisyonu. Yani şu şey şöyle değil ha. Bazı kişiler onu yanlış biliyor da. Bu bayağı tehlikeli bir şey ya. Şöyle çökmek sadece. Çünkü Allah korusun üzerine bir şey geldiği an direkt böyle kalıyorsun. Cenin pozisyonu biraz daha koruyucu herhalde.
Bir şeyin yanıdır. Yatak, dolap veya koltuğun yanı. Ama masanın altı olmaz. Sakın masanın altına girme. Sandalye desteği yoksa masa girilebilecek en tehlikeli yer. Masaya girme. Bize tek gereken yaşam üçgeni. O yüzden çabuk bir yere çöm. Hey. Tamam, sanırım başardık. Ama üç artı bir evin sıfır artı sıfıra dönmüş durumda. Sanırım küçük bir boşluktan oksijen sağlıyorsun. Gerçekten şanslısın. Ama artık yapayalnızsın.
Çok korkutucu ya.
Ama korkma, deprem çantam var.
Bak burada yine kendime çok kızıyorum. Ben aptal bir çocuğum abi. Gerçekten gerizekalıyım. Deprem zamanı elli kere kendime dedim ki Mert, deprem çantanı biter bitmez bu olaylar yavaşladıktan sonra ilk işin deprem çantanı yapmak dedim. İlk işin deprem çantanı yapmak. Bir tane deprem çantam bulunsun. Yaşam üçgenimi de belirledim. Oraya koyacağım dedim. Ya Ankara'dayım tamam. Ama yapmak lazım abi. Üşenmemek lazım amına koyayım. Yani kendime yapacağım diye söz verdim deprem zamanı. Hala yapmadım. Eşek, eşeğim. Eşeğim, yapmak da lazım.
Va- var değil mi?
Çok önemli. Gerçekten en önemli şeylerden biri.
Tahminlere göre Türkiye'deki insanların yüzde doksan birinin deprem çantası yok. Tamam, bu bilgiyi götümden salladım. Ama sallamadığım bir şey var. Deprem çantası hayatta kalmanın kilidi.
Evet.
Karanlığı yok etmek için bir fener. Ve hızlıca telefonunu açıp şebekeye bak.
Bu arada hiç şey yalan bilgi gibi <laughs> gelmedi. Bayağı inandırıcı bir bilgi geldi arkadaşlar.
Evet, şebeke ölü. Gayet normal çünkü baz istasyonlarıyla beraber binlerce bina enkaz halinde. O yüzden şarjı olabilecek en efektif şekilde kullanmalıyız. Telefonu saat başı bir kez şebekeyi kontrol etmek için aç. Bu şarjını powerbank ile beraber ortalama yirmi dört gün ayakta tutar. İlk günler yoğunluktan dolayı şebeke tamamen kapalı olacak. Çünkü senin gibi yardım isteyen on binlerce insan var. Sanırım bir süre tek başınasın.
Ya bu arada Allah korusun da İstanbul olsa on binler gibi değil de yüz binler gibi geliyor bana ya.
yirmi beş dakika geçtim. Şoktan tamamen çıkmış olmalısın. İlk yapacağın şey vücudunda ulaşabileceğin her yere dokunup enfeksiyon riski taşıyan bütün kesikleri ilk yardım çantanla kapatmak ve bütün bedenine kan gittiğine emin ol. İlk dakikalar fenerinle enkazdan çıkabileceğin yollar aramalısın. Ama parçaları hareket ettirmek fazla tehlikeli ve üzerinde tonlarca ağırlığa sahip tavan var. Sanırım buradan kendi başına çıkamayacaksın. Tamam, dört saati geride bıraktık ve halen şebeke tamamen ölü. Oh. Yeniden sağlanıyoruz. Bu büyüklükteki bir depremden sonra yüzlerce farklı artçı deprem olacak. O yüzden bu sağlanmaya alışsan iyi edersin.
Panik olma, panik olma. Panik olmak enerjini büyük ölçüde harcayacak. Ve bize gereken en önemli şey enerjin. O yüzden akıl sağlığını olabildiğince koruman gerek. Bedenin sıfır artı sıfırda olduğu için masaj ve egzersizlere ihtiyaç duyacak. Aynı zamanda çantandaki kağıt kalemle karalama yapman, radyodan gündemi takip etmen sana iyi gelecek. Hatta favori şarkını mırıldanıp kendini neşelendir. Çünkü kabullenmen gereken bir şey var. Sen buradasın ve seni buradan çıkaracağım.
Çok korkutucu ya.
on altı saat geçti ve radyodan küçük sesler almaya başladın. Sanırım çalışmalara başladın ama telefon halen ölü. Artık düdüğünle beraber enerjini harcamadan sinyallere başlayabilirsin. Şu an tek problemimiz boşaltım. Olabildiğince temiz olması için dışkıya kedi taktiği uygulamamız gerek. Kokudan ve kirden arınmak için küçük bir bölge açıp dışkının üzerini molozlarla kapatman gerek. Döngüyü ise iki galon su ve konserve yiyecekler sağlayacak. Konserve için çakı, radyo için pil ve ısınmak için termal battaniye bulundurman çok önemli. Aradan dört gün geçti ve radyodan birçok kurtulma haberi gelmeye başladı. Bu iyi bir haber ama çok heyecanlanma. Çünkü olduğun mahalle Yani burada daha ne kadar kalacağını bilmiyoruz.
Tamamen kapalı.
Ama elindeki tek şey umut ve onu
İstanbul'dan bahsediyoruz bir de arkadaşlar.
kararlılığınla birleştirmelisin. Umarım bu sela bizim için okunmuyordur. İyi misin? Neredeyse on günü geride bıraktın. Bedenin hareketsiz bir şekilde uzun süre aynı basınç altında kaldığı için yatak yarası adındaki hasarlara maruz kalıyor. Aynı zamanda kabızlık, kas kaybı ve solunum problemleri çekmeye başladın. Radyo tamamen ölmüş durumda ve telefonun şarjı neredeyse bitmek üzere. Ama şu an geleceği düşünmeliyiz. Suyun ve yemeklerin yarısı bittiği için idrarını şişe yapman bizi ileride B seçeneği verecek. Ve artık telefonu uzun aralarla açacağız. Her açtığında ise elindeki bütün yardım numaralarını denemen lazım. Bunların dışında yapabileceğin bir şey kalmadı. Sadece bek- beklemen kaldı. Bugün on ikinci günün sonuna geldik ve halen hiçbir yerden ses yok. O yüzden şu
İstanbul'daki mahalleler çoktur. Hangi bir deprem, herhangi bir depremde molozlar bütün sokağa. Ya evet, neresiydi? Avcılar mıydı ya? Avcılar. Avcılar mıydı Johnny orası? Neresi? Bağcılar mı? Avcılar mı? Bağcılar mıydı ya? Bakayım bir. Burası mı? Bilmiyorum ki. Yani bilmediğim için Bağcılar, Avcıları. Bakayım bir. Ya bilmiyorum işte hangi semttir nedir bilmiyorum ama Johnny bir yer es neresi olduğunu tam bilmiyorum da yani bir yer baya baya böyle hani çok çok daha bundan daha da sıktı herhalde hatta da bu da zaten yani bilmiyorum. Ama zor ya.
on üç gün oldu ve çağrılara halen cevap gelmedi.
Bağcılar mıydı?
on dördüncü gündeyiz ve bugün ise Hey, kendine gel. En son on altıncı günde olduğumuzu hatırlıyorum ve tamamen gün kavramını kaybettik. Bütün yemeği ve içeceği bitireli çok zaman geçti. Telefon tamamen öldü ve en son ne zaman çağrı yaptığını hatırlamıyorsun. Susuzluktan dolayı kuruyan dudaklarınla artık düdüğe verebilecek nefesin kalmadı. Enkazın içindeki dışkı kokusunu çürüyen bedenlerin kokusu bastırıyor. Sanırım her şey buraya kadarmış. Gerçekten iyi savaştın. Yavaşça uykuya dalma vaktin geldi. Bir dakika, yine mi deprem oluyor? Hayır, bu başka bir şeyin sesi. Hey, uyanman lazım.
Ne C S'si la? C S mi çağırıyor? C S ben oynamıyorum ki kardeş la.
Uyan, yardım geldi.
Dur bakarız birazdan.
Her şeyi boşuna yapmış olamayız, gözlerini aç. Hadi, yaşamak için sadece son bir nida at. Kurtuldun. Üstünden onlarca tonluk tavan kaldırılıyor. Ve yavaşça molozların içinden çıkıyorsun. Onlarca insan. Hepsinin elinde kamera var ve sana bakıyorlar. Sesler kulağını tırmalarken güneş yüzünü yakmaya başladı. Sedyeye doğru kaldırılmaya başlandı. Canın acıyor ama bağıramıyorsun. Onca sesin içinde yavaş bir şekilde ambulansa doğru taşınırken bir muhabirin konuşmasını duyuyorsun. Ve bütün dünyaya anlattığın şey. yirmi üç gün enkazın altında nasıl dayandın? Bu yaşadığın olayın yüzde sıfır nokta sıfır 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 üç ihtimaline sahip olduğunu biliyor muydun? Haiti'de iki bin on yılında yaşanan depremde yirmi yedi gün enkaz altında kalan Evan Muncy'yi saymazsak türünün tek örneğisin. Ama hayatın tamamen mahvoldu. Tamam, üzülme, üzülme. İnşaat şirketinden alabileceğin yüklü tazminatı düşün. Belki de bu konu hakkında bir kitap yazarsın ve çok satar. Hatta Beyaz Şov'a çıkıp günün yıldızı olur ve çıkışta Beyaz'la İskender yersin. Veya Kıvanç Tatlıtuğ'un seni oynadığı bir gişe filmi çıkar ve telif haklarından milyonlar kazanırsın. Hayatın tamamen değişecek. Ya da bunların hiçbiri olmaz. Ve bir hafta sonra tamamen unutulursun. Etrafındaki bütün döküntülerle beraber. Ve yıllar sonra molozlardan çıkıp yeni evinde hayatını kurarken...
Allah korusun ya.
Hayatta mısın?
İşte önlem alalım diyoruz. Amına koyayım işte. Ondan sonra önlem almak için mesela Bağcılar'da, burada yaşayan var mıdır yok mudur bilmiyorum şimdi. Bağcılar'da yaşıyorsa mesela birisi. Adam evini koruyacak önlemini alamıyorsa, tamam mı? Bunlar için maddiyat gerekli. Bu adam evini koruyacak önlem alamıyorsa, evine doğru düzgün kontrol edecek depreme dayanıklı mı diye firmayı işte komşuları yüzünden ya da ev sahibi yüzünden kiracısı çağıramıyorsa ne yapabilecek ki? Ben hep orada kalıyorum abi. Bunca senedir deprem vergisi falan tamam, onlar konuşuluyor ediliyor tamam da. Ne yapabilecek yani şimdi? Bu adama git dev- deprem çantası yapsın, deprem çantası eyvallah. Önlemini alsın eyvallah. İşte yaşam üçgenini ayarlasın eyvallah. Ama bunların hepsi için maddiyat lazım ve şu an şu maddi durumlarda, şu maddi güçte çok zor abi. Ya şu an herhalde bir deprem çantası yapmak istesen, harbiden şöyle yirmi beş günlük seni koruyabileceğini düşündüğün bir şey yapmak istesen, o bile kaç bin lira tutar herhalde ya. Herhalde minimum bin lira tutar herhalde. Minimumdan bahsediyorum. Yani çok minimal bir şeyden bahsediyorum ben. Harbi minimal yani. Hani anladım, yemek değil de kurabiye koyarsın. Minimumundan bahsediyorum. Herhalde bir bin liraya yakın bir şey olur minimumu. Ailede beş kişi olsan, tamam mı? beş kişiye ayrı deprem çantası yapman gerekecek. Çünkü hepiniz aynı yerde değilsiniz. İlla herkes bir, ya da hadi üç kardeş bir odada yatıyordur da anne baba bir odada yatıyordur. iki tane çanta yapman gerekir. Onu da yine beş kişilik yapacaksın. Yine herhalde bir kafadan iki bin üç bin lira tutar orası da yani. Ki buna işte bak minimal diyorum. Sağlık çantası falan eklemediğim halinden bahsediyorum. Bak yine şu an konu döndü dolaştı. Her şey şu an seçim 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 ama hala İstanbul depremi var baba. Büyük İstanbul depremi. Profesörler bas bas bağırıyor gelecek gelecek gelecek. Deprem oldu, binalar yıkıldı. Allah korusun diyelim. Yaşanıldı bu durum, tamam mı? Ki yaşanılacak illaki bir gün. Ne zaman olacak bilmiyorum. Ama asıl bir de orada asıl problem oralarda başlıyor abi. Telefon çökmemesi lazım artık. Kaçıncı yani iki bin yirmi üçteyiz. Artık şu nasıl bir çözüm gelecekse, ne olacaksa artık telefonların bir şekilde çökmemesi lazım. Baz istasyonlarının takır takır çalışması lazım.
İstanbul'dan tabii çok kaçan da var. Ama zorunluluktan kalan da çok insan var oğlum. Adamın elinde olsa belki şey yapacak, anladın mı? Gitmeyecek. Ay gidecek pardon. Elinde olsa, imkanı olsa adam gidecek ama gidemiyor. Bile bile kalmak zorunda. Onlar zaten çok üzücü durumlar yani. Tabii yani şimdi elinde, o yüzden elinde olsa gidecek diyorum. Şimdi adamın kurulu bir düzeni var. Kim ne derse desin. Adam şimdi kafasına göre ben çıkıp Ankara'ya gidiyorum diyemez. Adamın işi orada, gücü orada, çocuğunun çevresi orada, şey, hadi çocuğunun çevresinde geçtim. Yani iş hayatı abi, ekonomi. En basit, en çok ihtiyacı olan şey para yani. Adamın para kaynağı İstanbul'daysa Ankara'ya geldi diyelim. Yine kira bak, geçen baktık diyorum. Ankara'da kira şu an beş bin lira, altı bin lira, o da yani yüzüne bakmayacağın daireler. Bazılarına daire demeye bin şahit ister. Ya da işte Ankara'nın ebesinin şeyinde. Tabii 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 öyle şeyler yap. Tabii tabii. O, e, şeyi de çok yapan var abi. Evin değeri düşecek diye deprem kontrolü yaptırtmayan, onu yaptırtmayan, bunu yaptırtmayan, odur budur şudur, full kafanız şişer yani ya. Burada işte bu tarz şeylerde e, kontrol halkta değil de biraz devletin, yönetimin buralara takır takır el atması lazım. Hayır kardeşim, sen izin ver verme, burası araştırılacak. Bu ev bina sağlam mı değil mi? Şak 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 şak. Odur budur şudur. Tık tık. Aynen öyle. Ne zaman olacak acaba? Onu da çok merak ediyorum yani. Türkiye'de acaba ne zaman biz oturup da e, şey diyeceğiz lan. Harbi refah seviyemiz çok iyi. Herkes ne kadar güzel çalışıyor. Hiç başımız ağrımıyor. Ekonomi çok iyi falan. Ama Allah yardımcımız olsun. Benim anlamadığım, İstanbul'da asgari ücretle yaşamak zaten neredeyse imkansız. Ona rağmen nasıl bu kadar insan yaşıyor? İnsanlar zaten zoru zoruna yaşıyor kardeşim. Ben yani insanların böyle çok böyle rahat rahat yaşadığını düşünmüyorum. Baya yaşamak bile denilmez bazı kişilerinkine yani. Ucu ucuna. Kıt kanaat. Sadece çalışıyor yani. He. Hayatta kalmak gibi, aynen öyle.
Evet, nüfus yığılması zaten en büyük problem bu. Yoksa yığılsa neler olur. Hatta ne geçen bir şey izledim. Türkiye'de herkes villada yaşasa sadece Konya'nın alanı mı yetiyormuş? Öyle bir şey gördüm. Türkiye'de sadece herkes villada yaşasa yani herkes Muş mu? Ha Muş pardon. Muş, ben niye Konya gibi gördüm la? Ha, Muş kadar mı? Tamam okey. Konya'dır o la. Nasıl Muş amına koyayım Muş. Büyük mü lan Muş? Konya çok büyük diye biliyorum ben de.
Bütün binaları ortadan kaldırıp Türkiye'deki tüm insanları müstakil evlere yerleştirsek ne kadar yer kaplardı? Amerikan halkının yüzde seksen sekizi, İngiltere halkının ise yüzde yetmiş dokuzu müstakil evlerde yaşıyor. Peki aynı durum Türkiye için de geçerli olabilir mi? Gelin bir deneyelim. TÜİK verilerine göre ülkemizdeki ortalama hane halkı üç kişi. Her aileye iki yüz elli metrekare ev, elli metrekarede bahçe olacak şekilde üçer kişilik müstakil evler verelim. Nüfusumuzu üçe böldüğümüzde ihtiyacımız olan prefabrik ev sayısına ulaşıyoruz. Bu evleri üç yüz metrekarelik alanlara da yerleştirdiğimizde bu kadar yer kaplıyor. Peki sizce bu alan Türkiye'ye sığar mıydı yoksa dışarı mı taşardık? Türkiye'nin yüz ölçümü yedi yüz altmış dokuz bin altı yüz otuz iki kilometre kare. Bahsettiğimiz alana kilometre kare cinsinden baktığımızda da sekiz bin dört yüz yetmiş sekiz kilometre kare yapıyor. Anlayacağınız Türkiye'deki bütün insanları müstakil evlere yerleştirsek kaplayacağımız alan aşağı yukarı Muş'un yüz ölçümü kadar olurdu.
Ama bak bunda şeyi e, şöyle değil mi? Yanlış değilim yani. Muş'un yüz ölçümünü tamamen dümdüz düşünün. Tamam mı? Oraya sığıyormuş. Dümdüz düşünün ama her yer yani noktası noktasına kadar yerleşiyor yani. Yol da yok. Anladın mı? Hiçbir şey yok yani bayağı sadece dırrrrt evleri koyuyor yani. Yol mol onlar katılmıyor bunun işe. Aynen hiçbir şey yok. Orman morman hiçbir şey katmıyorsun. Sadece her yerin ev olduğunu düşün. Noktası noktasına pat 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 pat. Minecraft gibi dümdüz düşün. Nasıl yol yok ya burada amına koyayım adamın bir şey karşılaştırıyor yani. Mümkünlüğünden bahsediliyor yani. Tabii ki de bu ya tüm Türkiye'yi buraya sığdıramazsın öyle konuştuğunda. Dağ var, şeyi var, yüksekliği var, bunun yolu, okulu, işte karakolu, itfaiyesi, kütüphanesi bir sürü şeyi var. Ama aslında baktığın zaman nüfus dağılımını güzel bir şekilde yaparsan takır takır olabilir. Ha, mantıklı bir şey mi? Bence mantıklı değildir bu arada. Şimdi büyük bir hayalden <laughs> konuşuyoruz ama tüm her yerde böyle müstakil bir yaşam olmasının ben mantıklı olacağını düşünmüyorum. İlla ki bunun bir sıkıntısı vardır.
Mantıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Mantıklı değildir. Şundan dolayı mantıklı değildir. Çünkü baktığınız zaman e, yeni birileri doğdukça, yeni bir ev almak istedikçe aslında şehir bayağı büyüyor da büyüyor, büyüyor da büyüyor. Bu aslında ekonomik olarak çok büyük sıkıntılar yaratır. Bence. Düşündüğüm zaman altyapının ve şeyin sürekli ve devamlı olarak devasa şekilde, çok hızlı şekilde ilerlemesi lazım. Ama birisinde ölecek. Oğlum insanların evlerin yıkılmasını ve hayatını kaybetmesini sadece villada yaşamamaya mı bağlıyorsun? Burada kaliteli evler, ondan sonra işte deniz kabuklarından yapılan evler, mimarların, işte mühendislerin doğru işini yapmaması, inşaat firmalarının doğru işini yapmaması, denetimlerin doğru düzgün yapılmaması. Burada beş yüz tane etmen var. Şu an şehirleşen yerlerde de aynı şekilde aynı hızla büyümüyor be. Şöyle düşün kardeş, bir tane bina yapılıyor. Atıyorum on beş kat. Her katta üç daire olsa kırk beş tane daire eder. kırk beş aileyi barındırırsın. Diğer türlü o, o arsayı mesela yani üç tane villanın kapladığı yere bir bina diksen, bundan sonra o kırk beş tane bayağı yer kaplar. Bayağı değişir. Biz neyi tartışıyoruz amına koyayım ya? Ne o? Biri atıp duruyor. Ne bu?
Bak.
Aç aç mı? Bak gör mü? Bakayım kanka.
Bunu getirmeye çalış.